Bir daha giriyorum.
Bir tane medkit var Samet abi gel.
Aha bir daha girdim, bir daha girdim. Lütfen atma ya. Çok uzağa atma lütfen.
Hadi bakalım hadi olsun.
Aha vallahi oldu. Vallahi oldu. Bir daha giriyorum.
Ben de giriyorum.
<laughs> İşte bu.
Balık at, balık, balık at.
Bir daha girdim.
Balık at. Bana balık.
Hayır.
Aa.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlere Fortnite'ın yapmış olduğu o büyük hatayı göstereceğim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada bir YouTube kanalı var. Bir bug bulmuşlar. Sınırsız ölmeme. Free win alıyorsun. Nasıl mı? İzleyelim. Bakın arkadaşlar, ortada sıfır noktası var. Bunun etrafını build'le kaplıyorlar. Sıfır noktasına girdim mi can veriyor size. Ve bu canla safe'de kalsanız bile ölmüyorsunuz.
This is literally the freest way to get wins in Fortnite.
İzleyin. Bak. Bak bak bak, sınırsız sonsuza kadar bu şekilde yapıyorlar. Bunun aynısını yapmaya çalışacağız.
Right, Storm's just
Sizce yapabilecek miyiz? Bug oyundan kalkmış da olabilir. Hep beraber deneyip göreceğiz. Daha fazla bu tarz video için beş bin like istiyorum gençler size. Her like'tan elli kuruş kazanıyoruz bugün. Ama yine iyi para arkadaşlar. Para paradır yani. Like atın, para kazanalım. Ve son olarak da arkadaşlar samet parlak nokta com nokta tr'den Fortnite tişörtlerimizden alabilirsiniz. İçerik mağazasından da kostüm alırken yapmanız gereken tok şey. Evet arkadaşlar, şu an içine girdik ve yanımda G B P Ponix, G B P Hakan Lazer ve Doğukan K. Şimdi arkadaşlar bugün sıfır noktasına geliyoruz.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
İşte Fortnite'ın oyunun başından beri içinden geçen küre bu arkadaşlar. Ve bugün bu küreyle bug yapacağız. Oğlum bu küre bu kadar yüksekte miydi lan o izlediğimiz videoda?
Harbi ha, çok yüksek demiş.
Çok yüksekte.
Ben de şimdi fark.
Arkadaşlar şimdi sınırsız ölmeme hilesi yapacağız. Bug'ı yapacağız. Bu arada ben <laughs> bir de bir önceki videoda demiştim ki arkadaşlar ben bug yapmıyorum falan demiştim. Bugün yapacağız onu. <laughs> Tryhard nerede acaba? Aha burada adam var.
Rahat açık değil.
Adam var lan.
Şu adam.
Uf, bu adamı öldürdüm ama.
Adam mı?
Tam
Kartını aldım.
Adam adam adamım adam.
Bu adamda fena silah var ha. Senin kankaların nerede?
Onun arkadaşları nerede onun?
Seni bal mumuyla döverim ha, ha, ha. Oğlum egzotik silah buldum lan.
Selam, ben Egzotik Silah.
Harbi mi abi?
Yemin ediyorum sana egzotik silah bak.
Bir video çekmemiz yok. Bakayım abi, arasak bulamayız ha.
Vallahi egzotik silah. <laughs> Egzotik silah bulmuşken çekelim.
gel.
Vallahi ara-
Evet arkadaşlar, bu silah ne yapıyor? Adamı vurunca. Oo, bu şey.
ama hasar veriyor.
Yakın dürbün açıyorsun ve duvarın arkasını gören
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
bu şey. Termal termal.
Bakayım abi, beni beni görebiliyor musun abi?
Termal tekli. Oğlum bu silah efsane bak, görüyor musun? Seni görebiliyorum şu an duvarın arkasından.
Bakayım abi.
Oğlum duvarın arkasından kendi adamı norm normalde de görüyorum ya.
Gözüküyor mu abi şu an?
Egzotik silahla vuracağım. Oy kırk dört vuruyor.
Kaçıyorlar abi.
Egzotik Egzotik silah kırk dört vuruyor.
Otuz üç bak bana bak bak birisi nak abi. Birisi nak.
Hu.
Hop bu da öldü.
Hu. Hu.
Arkada biri var.
Bunun da canı bir, bu da öldü.
Helal.
Öldü mü o? Helal.
Abi Seyfi niye buraya verdi ya?
Arkadaşlar gör <laughs> biz bunu hiç düşünmemiştik. Seyfi buraya vermemesi lazımdı.
Vallahi abi niye öyle oldu ya?
Plan bozuldu.
Şunların bir içinden geçmem.
Samet Parlak ve timi geliyor. Ver müziği. Yallah gide. Bıkı.
İşte.
Okay, let's go. Aha geldi sol. Ee, tara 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 tara.
İn abi in.
Adamın içine gir.
Oha canım.
Oy bizden birinin canı çok.
Oğlum yamuldum ya.
Ben de yanlış.
Bir can.
Bir canım var ya.
Adamın canı bir. Canı bir.
Beni açıyorlar.
Materyalim bitti ya.
Bir tanesini öldürdüm.
Nak.
Ay.
Tara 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 burada adam burada.
Sık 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 sık. Nak.
otuz white otuz white.
Abi altı adam. Biliyorum abi ben sana.
Ah! Öldü. Arabik. Sümeyye mi? Ne lan onun iki?
Sümeyyelerin korkulu rüyası Muhammed.
Cebrail lan iki. Oğlum garip iki, bunu öldürmeyelim, bu korkutucu.
Ama benim matım çok az.
Benim de.
<laughs> Zaten ayağa kaydı aşağı düştü.
Ne kadar komik, çok komik.
<laughs>
Ee.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിൽ.
Oğlum heh. Vah! Hey, hey, egzotik kafadan vurdum.
Canı bir, canı bir.
Geldim geldim.
Oy çok iyi be.
Bende bende.
otuz iki vurdum.
Geldim Hakan geldim.
Bak bunun John Wick'in canı yok.
Canı bir.
Öldü beni ya.
Oy!
Evet.
Egzotik show!
Öldü.
Oy Samet abi.
Egzotik show!
on, sekiz,
Oğlum ilk başta alışamadım. Çok sekiyor da sonradan.
Öldü abi öldü.
beş.
Benim matım bayağı iyi abi.
Hadi bug'ı yapalım, bug'ı yapalım.
Hadi bakalım başlayalım.
Ama yine sekti.
Medkit var, medkit atayım mı size?
Bende yok da Hakan at.
Ben matım.
Amatma abi.
Hakan at.
Hakan. Tut yakala Hakan geliyor.
Bende gelin at.
Lan alt kırıyor.
Allah.
Şerefsiz alt.
Ah! Koruyacağım koruyacağım korudum.
Ben de korudum.
Tamam ben hayır,
Aha bizden biri yere düştü galiba.
O şerefsiz nerede?
ölmedim ölmedim ölmedim
Kim sıkan o? Sıkan nerede? Ah.
ölmedim. Bir şey var.
Onu kim var ya.
Ben ölmem.
Gençler sniper yedim, sniper.
Oğlum o sıkanları var ya yok edecektim de.
Aha burada karı var. Lexa.
Karı mı var? Abi bu nasıl, ne biçim bir konuşma ya?
Evet abi baksana.
Lan dağda mı büyüdün? Karı ne ya?
<laughs> Abi buna ne deniyordu ya?
Tövbe tövbe. Lan buna da karı demezsin ya.
O ismini unuttum.
Fıstık gibi maşallah.
Can, tatlı, anime, minnoş, minik.
Güzel, güzel bir hanımefendi.
Abi senin sevgilin olmaz tabii. Sen karı dersen. Arkadaşlar yok mu oyun oynadığımız kişilere bak ya.
<laughs>
Karı diyor ya. Lan diyeceksin ki Ceylan, tatlım, minnoş, canım, kuzum, balım, çiçeğim.
Hanımefendi. Güzel kızım. Animeci.
Anladın mı arkadaşlar? Böyle yani kızları böyle davranacaksın, tavlayacaksın onları. Ondan sonra karı.
Yar yar yarane yar yarinden orgeli.
Çok iyi silahım var.
Ya.
Aa canı bir onu.
Öldü bu.
Aa bir dakika bir dakika. Aa öldü.
Burada adam.
Can var ya. Silah var.
Bu da öldü. üç mermim var ama bana mermi var. Oğlum adam kartını aratmadı ya.
Hangi mermiden lazım?
Oyundan çıkıyor lan bunlar.
Taktiği bulmuşlar.
Evet abi bende de çıktı. E, geldim abi, orada adam var bayağı.
Aa burada. Öldüm ya.
Geldim sana.
Abi adamı göremiyorum ki ya.
Geliyorum kurtarmaya geliyorum.
Doğukan arkanda arkanda.
Şurada adam şurada.
Ah.
Çok adam var.
Bomba var. Doğukan build koy.
Helal abi.
Helal lan. Adam kalmadı mı?
Kartlarımızı alın.
Kartları al.
Oy. Abi baba play.
Topla topla al, kaldır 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 kaldır. Aa, safe şu an fena değil bak.
Abi bence biz
Buldum at.
Safe'i buralara bir yerlere verecek bu arada.
Öldü.
Adamı ezeceğim, adamı ezeceğim. Ezdim.
Öldü.
Kili ben aldım.
Aha uf matıma bak.
Uy, loot'u da alayım.
Orada bir mor bir şey gördüm ama.
Oy mata bak.
Abi bende mat yok. Ben her hiçbir şey alamadım.
Benim
Abi ben altınızı sağlamlaştırıyorum.
Tamam, altı kalın yap. Kırılmasın.
Aynen.
geldim ben.
Sağlamlaştırıyorum.
Doğukan.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Sen düşeceğim gibi gibi geliyor ama bak bu, bu yapma.
Yok yok abi, benden korkma.
Kanki geldik mi aynı seviyeye? Giriyorum içine. Girince
Aynen gel gel gel.
Euzubillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Girdim abi, giren mi?
Bak geliyor mu?
Aynen bizi.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Lan fazla gittim, dışarı itti beni. Bir daha giriyorum.
Bir tane medkit'im var Samet abi, gel.
Aha bir daha girdim, bir daha girdim. Lütfen atma ya. Çok uzağa atma lütfen.
Hadi bakalım, hadi olsun.
Aha vallahi oldu. Vallahi oldu.
Tamam güzel.
Ben de
Vallahi oldu.
Uçuyor uçuyor.
ben de girdim.
Yukarıda doğdum. Bir daha giriyorum.
Ben de giriyorum.
<laughs> İşte bu.
Balık at balık balık at.
Bir daha girdim.
Balık at. Bana balık.
Hayır, ucundan tuttum.
Aa! Beni fırlattı, beni fırlattı.
Oğlum hep farklı yere fırlatıyor ya. Hep farklı yere fırlatıyor.
Abi fırlattı beni ya.
Aa arkadaşlar oluyor oluyor.
Abi yok.
Aga buraya kadarmış be. Güzeldi ama ya.
Bu hikayede yanan biz olduk.
Hakan devam et sen. Hakan devam et. Dur dur, bir kişi bile olsa güzel.
Efsaneydi abi.
Hakan belki sen win alırsın orada.
Aha oldu tamam.
Hakan yap. Oğlum keşke boyutları birazcık daha geniş yapsaydık. Hakan'ı izleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Dur bakalım. Çok uğraştık ama güzel oldu ya. Ben bir kere yaptım ama. Bir kere üstte doğdum. Hep farklı yere fırlatıyor. Hakan! Düşüyor mu?
Neredeyim lan ben?
<laughs> Neredeyim lan ben diyor. <laughs> Hakan da düştü be.
Ne oldu lan? Bizim adam yeri...
Hakan'ı da fırlattı.
Aa.
Aa dur.
Kaldıracağım abi seni.
<laughs> Aa düştüm diyor. <laughs> Neyse güzeldi ya arkadaşlar. Ama taktiği öğrendik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde win alabiliyorsunuz. Eğer ki bu challenge'dan bir daha isterseniz yoruma yazın arkadaşlar. Çok uzağa fırlattı. O adamları bu kadar uzağa fırlatmıyordu. Demek ki Epic Games bunu düzeltmiş. Beni niye kaldırıyorsun? Ben ölmek istiyorum.
Evet abi.
Belki. Bir sordun mu?
<laughs> Abi kanımızı yerde bırakmıyoruz.
Yaşamak istemiyorum belki.
Kanımızı yerde bırakmıyoruz abi.
on kişi kaldı bu arada alabiliriz sanki.
Aynen lan, böyle kaldıralım birbirimizi sürekli, gel. Tamam sen öleceksin.
Ölüyorum Samet abi. üç, iki, bir.
Sen de Okan'ı kaldır. <laughs> Tamam mı?
<laughs>
Oğlum çok vurdu. Aga be.
Üçüncü olduk ya.
Üçüncü olduk be.
Aga be.
Güzeldi arkadaşlar. Eğlenceli bir videoydu. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir diyorum. Daha fazla böyle video için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Buradan kanalıma abone olun. Buradan diğer videomu izleyebilirsiniz. Her like'da arkadaşlar elli kuruş kazanırız bu videoda. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.